Peki o dönemin önemli aktörleri kimlerdir? Biraz bahseder misiniz?
Tabii e, hangi yıllardan bahsediyoruz? İşte Mustafa bin beş yüz elli üçte öldürüldü. E, o dönemin bir kere en önemli aktörü tabii ki Kanuni Süleyman. E, birinci sırada padişah olduğu için o var. Hürrem Sultan yine önemli bir aktör. Dönemin sadrazamı Damat Rüstem Paşa önemli bir kişi. İşte dönemin ikinci veziri Kara Ahmet Paşa önemli bir kişi. Şehzade Mustafa ve diğer şehzadeler önemli bir kişiler. Bu kişilerin e, çıkar ilişkilerini, ruh hallerini inceleyerek e, Mustafa bir komploya mı kurban gitti yoksa gerçekten isyankar mıydı? Önemli yorumlara ulaşabiliriz. Misal, o dönemin e, en başta gelen aktörü dediğimiz, en başta gelen kişisi dediğimiz Kanuni Süleyman'ı inceleyerek belli sonuçlara varabiliriz. Sultan Süleyman oğlunu boğdurttuğunda elli dokuz yaşındaydı. Çok uzun yıllardan beri tahttaydı ve Sultan Süleyman o dönemde ciddi bir hastalıkla uğraşıyor. Osmanlı ailesinin kalıtımsal bir hastalığı var, nikris hastalığı. Bu eklemlerde ağrı biçiminde kendini gösteren, semptomları bu yönde olan ve dayanılmaz ağrılar yaratan bir hastalık. Tabii dönemin tıp e, yapısı çok ilerlemiş bir durumda değil. Şu an e, herhangi bir sıradan bir vatandaş herhangi bir devlet hastanesine gidip e, etkili bir ağrı kesiciyle ve bir tedaviyle kendini bu rahatsızlıktan kurtarabilir. Ama o dönemde bir imparator dahi olsanız, ki Yavuz Selim de biliyorsunuz bir çıbandan dolayı ölmüştür. Şu an belki on dakikalık bir operasyonla alınabilirdi o çıban. Ve e, bu operasyonu yaptırtmak için padişah bile olmaya gerek yok. Yani sıradan bir vatandaş da çok rahat bunu yaptırabilir. Dönemin tıp e, yapısı çok gelişmemiş doğal olarak. O nedenle bir diş ağrısı gibi düşünelim. Şiddetli bir diş ağrısı ve siz dişinizi çektiremiyorsunuz, tedavi olamıyorsunuz. Bunu sürekli yaşamak zorundasınız. Nikris böyle bir şey. Eklemlerde oluşan bir ağrı insanı öldürmüyor ama omdurmuyor da. E, oldukça problemli bir rahatsızlık. Peki bu ne gibi bir e, sorun yaratmış olabilir? Şimdi Sultan Süleyman'ın ruh halini algılamaya çalışıyoruz. E, hatta o dönemde söylediği bir söz vardır. İşte halk arasında muteber bir nesne yoktur devlet gibi olmaya, devleti cihanda bir nefes sıhhat gibi der. Yani çok yoğun rahatsızlıklarından dolayı sağlığın ne kadar ön planda olduğunu bu sözüyle de iletmiş. Sultan Süleyman Mustafa'yı idam ettirdiği dönemlerde bedensel olarak son derece hasta durumda. Ve bu bedensel rahatsızlığı yoğun ağrı nöbetleri nedeniyle ruhsal olarak da onu çok etkilemiştir diye tahmin ediyoruz.
Ee, bunu bir yorumla da anlayabiliriz. Yani varsayalım ki gecenin üçünde dişimiz inanılmaz derecede ağrımaya başladı. Ee, hemen yanımızda da bunu tedavi ettirebileceğimiz biri yok. Yani bir ya eczaneye gidip bir ilaç almak zorundayız ya bir nöbetçi bir şekilde bir hastaneye gitmemiz gerekiyor vesaire. Ee, o andaki ruh halimizi düşünelim. Ne kadar rahatsız oluruz, yani ne kadar sinirli oluruz, ne kadar öfkeli oluruz, ne kadar sabırsız oluruz. Ee, işte Kanuni Süleyman hemen hemen bunu her gün yaşıyor ve tedavi de olamıyor bir türlü, tıp ilmi gelişmediği için. Dolayısıyla bu ruh halini de etkilemiştir diye düşünüyor tarihçiler. Ben de öyle düşünüyorum. Tabii sadece bu rahatsızlık değil, başka sebepler de e, vardır ama bu rahatsızlık bunlardan bir tanesi ve oldukça önemli bir sebep, e, ruh halini etkilemesi anlamında. Evet.
Ee, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın Şehzade Mustafa'yı idam ettirmesinde nikris hastalığının mı etkisi olmuştur diyebiliriz?
Etkisi olanlardan bir tanesi. Çünkü insanın ruh hali çok önemlidir. Yani insan bir karar verir, sonra bu kararı çok sinirli bir anda verdiğini düşünerek pişman olur, üzüntü duyar, keşke geri dönebilseydim der. Ee, Kanuni Süleyman e, Mustafa'yı idam ettiği dönemde, o elli dokuz yaşında olduğu dönemde değil de kırk yaşında veya otuz beş yaşında olduğu dönemlerde olsaydı, o sağlıklı, genç, dinamik dönemlerinde olsaydı eminim böyle bir karar vermezdi. Ee, ruh halini çok etkilediğini düşünüyorum bu rahatsızlığın. Ama tabii sadece bu, buna indirgemek mümkün değil. Başka faktörler de var. Onları da konuşalım. Burada tabii Kanuni'yi algılamak e, çok önemli. Kanuni nasıl tahta geçti? Babasının tek oğluydu Kanuni. Yani tahta geçme anında bir rakip bir şehzade yoktu. Dolayısıyla bir rekabetle uğraşmadı. E, fakat Kanuni'nin babası Yavuz Selim tahtı bir darbeyle ele geçirdi. Ve bu darbeye Sultan Süleyman, o da destek oldu. O da şehzadeydi o dönem ve o da bir komutandı. Onun da askerleri vardı. Yani Kanuni bizzat kendisi zaten darbeci bir komutan. Babasıyla birlikte darbe yaptı. Dedesini tahttan indirdi, ikinci Beyazıt'ı ve babasını tahta geçirdi. Ha, tabii ki bu olayın yüzde doksan dokuzunu Yavuz Sultan Selim kotarmıştır diyelim. Ama yüzde bir de olsa Kanuni de bu sürecin içindeydi. Babasından aldığı direktifleri uyguladı ve bu darbe sürecinde o da bir komutan olarak, bir şehzade olarak yer aldı. Dolayısıyla Kanuni bir padişah tahttan nasıl indirilir? Bunu çok iyi biliyor. Bizzat kendisi yaptı çünkü.
E, babasıyla birlikte. Ve o tahttan indirilen padişah ne olur, ne yapılır bunu da çok iyi biliyor. İkinci Beyazıt'ı yine net bir şey söyleyemeyiz ama yüzde doksan dokuzluk büyük ihtimalle zehirlenerek Yavuz Selim tarafından öldürüldüğü söyleniyor. Yani kanuni bir padişah tahttan indirildiğinde onun ne durumlara kalacağını iyi biliyor. Ve oğlundan da işte kendisine gelen bu e, İran Şahı ile görüşüyor haberleri üzerine oğlunun da böyle bir şeyler yapabileceğini düşünüyor. E, bu da yine önemli bir etken oğlunun idam kararını vermesinde. Yani e, belki Kanuni Süleyman babasıyla birlikte dedelerine karşı, yani mevcut padişaha ikinci Beyazıt'a karşı bu harekatı düzenlemiş olmasaydı, kendi e, geçmişinde böyle bir olay var olmasaydı kendi başına da geleceğini belki düşünmeyebilirdi. Bu da etkili bir şey.